Evet, bu soruyu Bilgi Sarmal A Y T denemesinden aldım. Şimdi buraya bir metre demiş, buraya elli iki santim demiş. İşimiz kolay olsun diye biz direkt bu çubuğun uzunluğuna yüz santim diyelim. Şimdi yüz santim dedik. Burası elli iki santim. E, buranın tamamına da x santim diyelim. Şimdi x bölü şuraya yüz dedik ya, x bölü yüz kosinüs alfaya eşit. Yani x eşittir yüz kosinüs alfa değil mi? Yani o zaman şuraya O diyelim. Şuraya O harfiyle seslendirelim. Bu O A uzunluğu da yüz kosinüs alfa eksi elli iki olmuş oluyor. Şimdi O A uzunluğunu tekrar yüze böldüğümüzde, yani yüz kosinüs alfa eksi elli iki bölü yüz eşittir kosinüs iki alfa oluyor. Kosinüs iki alfayı da yarım açıyla açalım. iki kos kare alfa eksi bir. yüzü de karşıya atalım. yüz kosinüs alfa eksi elli iki eşittir iki yüz kos kare alfa eksi yüz. Her tarafı e, bunları bu tarafa atalım. iki yüz kos kare alfa eksi yüz kosinüs alfa eksi kırk sekiz eşittir sıfır. Her tarafı dörde bölelim. elli kos kare alfa eksi yirmi beş kosinüs alfa eksi on iki eşittir sıfır. Şimdi burayı çarpanlarına şu şekilde ayıralım. Şurası eksi dört artı üç olsun. Burası da beş kosinüs alfaya on kosinüs alfa olsun. Çarp, çapraz çarptığımızda ortayı veriyor. Ya kosinüs alfa dört bölü beştir ya da kosinüs alfa eksi üç bölü ondur. Şimdi dar açı olduğu için pozitif olacak. O zaman dört bölü beş alacağız. Şimdi kosinüs alfa dört bölü beş, sinüs alfa üç bölü beş oldu. Şimdi şurada şu uzunluğa y diyelim. Şimdi y bölü yüz, y bölü yüz aslında sinüs iki alfayı verecek. Sinüs iki alfa da nedir? iki çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfadır değil mi? Şimdi sinüs alfayı üç bölü beş buldum. Kosinüs alfayı dört bölü beş buldum. Sinüs iki alfayı bulabilirim. Buradan da yirmi dört bölü yirmi beş gelir. Yani aslında y bölü yüz yirmi dört bölü yirmi beşe eşit. Bunun dört katıysa bunun da dört katı olacak. Yani cevap doksan altı olacak.